Trabzon'da öyle bir şey görüldü ki görenleri şoka uğrattı. O ne? O ne? Gördüğünüz gibi, göremediğiniz gibi bir hava.
İçinde yaşamasan güzel aslında. <laughs>
Yaşayınca da yani aslında evin içine girdiğinde sisli hava da daha boğucu sanki. Bana öyle geliyor. Ya şu an dışarıdayken o kadar şey gibi değil de evin içinde dışarıyı sisli görmek biraz daha ürkütücü geliyor bana nedense. Anlatabildim mi?
Allah Allah. İlginç bir.
Dışarıdayken sanki böyle şeyim hani oyunlarda bir şey var ya, karakterin etrafında bir hare olur. Kendi etrafını aydınlatır.
Hı.
Onun gibi gittiğim yeri görüyorum zaten. <laughs> Hani anladın mı? Gizli yerler var. Oraları açıyorum yavaş yavaş level level. Ama evin içindeyken
Ama açtığın yerler geri kapanıyor değil mi? <laughs>
aynen şeyde oluyor ya, platform oyunlarında falan da oluyor. Mesela orada geçtim ben orayı. <laughs> Orası bitti. Şimdi köfte level'ına doğru ilerliyorum. <laughs> Bu level'ın sonunda köfte varmış, öyle dediler. Köfte. <laughs> Buralarda cadılar yaşarmış. Bu görmüş olduğunuz, elimde görmüş olduğunuz bastonda bir cadıdan kalma güçlerini bana geçirsin diye bekliyorum. Şu ev prefabrik mi acaba? Eski bir cadı evi mi? Bakalım.
Aynen, burası prefabrik eve benziyor.
Güzelmiş. Beğendim.
Kimin acaba?
Tam bir cadı penceresi değil mi arkadaşlar? Bakın. Bu içerisi ışık girmesin diye. Çünkü büyü yapacaklar. Işığa yer yok. Gerçi ışık mı var diyeceksiniz de. Çardakta şurada çocuk kesiyorlar. Görmüş olduğunuz çardakta o çocuk kesiliyor. Şuraya şömine yapılmış. Orada atacakları şeyleri bak. Cadılıkta şey yok. İsraf yok. Şurası ne mesela? Apartman mı? Böyle bir ev olmaz. Malikane mi? Nedir?
Yine başka bir inşaat başlamış, bırakmışlar. Abi buraya niye bu kadar inşaat yapılıyor?
Başka bir inşaat. Buralar. Şimdi bu terk edilmiş mi?
Hmm.
Kimse yaşamıyor mu?
Evet.
Koymuşlar buraya, bırakmışlar mı?
Hmm.
Biz yaşarız. Elektriğin suyu var mı?
Görüyor musun giden elektrik oraya?
Yok.
Biraz öne çıksana. Orada bir şey var. Kup. Kamerayı kapattığımız şey buymuş arkadaşlar. İnek.
Nerede bir şey?
İnekmiş.
Bunlar süser mi?
Süsmek.
Süsmek, boynuzuyla kafasını sana doğru kaldırmak. Böyle bak. Anladın mı?
<laughs> Anladım. Buna süsmek mi diyorsunuz siz?
Evet.
Biz boynuzlamak diyoruz.
Süsmek de denir ona.
Hmm.
Burç denir. Oo denir.
Burç.
Arkanda çamur su. Hoppa. Kurtardık. <laughs> Bak ama gerçekten tam cadılık müessesesinin ayinlerinin yapıldığı alanlardan birindeyiz şu an. Aşağıları görüyor musunuz kameraman kardeşim? Buraları hep çek. Bakınız.
Aşkım buralar düz orman. Niye cadılık şey?
Düz orman değil bak, sisler, o şey bambu gibi ince ağaçlar falan. Sen bilmiyorsun.
Buranın <laughs> köylüsüsün, bilmiyorsun.
Bir tane şey var. Bizim Tırlaz var ya.
Neyler?
Bizim yer var ya hani inekler otluyordu.
Evet. Evet.
Orada bir tane taş var.
Şöyle gel, sola doğru gel.
O taşın bayağı şeysi var. Hikayesi var.
Nerede o taş? Daha yukarıda.
Geçerken gösteririm. <laughs> Daha aşağıda.
<laughs> Yol üstünde.
Zamanında şey diye anlatıyordu annem mesela. O taşı yuvarlıyorlarmış oradan şey. Sonra geri gelip bakıyorlarmış, yerinde duruyor.
Ha, bir dakika. Ne? Şöyle yuvarlıyorlar.
Aş. Aha.
Kimi ezerse o cadıdır. Yok, kimi ezemezse o cadıdır. Çünkü öyle cadılığı öyle keşfedersin.
Hmm.
Eğer <laughs> aynen ölürse o kadın cadı değildir.
<laughs>
Ölmezse cadıdır. Biz öldürelim. Maksat cadı yani. Anlıyor musun? Bu işler böyle. Yuvarlıyorlarmış taşı. Sonra bir geri çıkıyorlarmış. Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Yerinde duruyor aynen.
Taş burada.
Ha.
İttim.
Ha, şuradan aşağı gitti diyelim.
Tamam, ben buradayım hala.
Hayır, sen gittin buradan, bıraktın burayı gittin.
He.
Yattın, uyudun.
La onu biri geri yukarı nasıl taşıyacak?
Manyak mısın oğlum? <laughs> Öyle bir güç yok.
Herkülüs.
Ertesi gün.
Önümüz yine sis. Hiçbir yer görmediğimiz bir sisle ilerliyoruz. Beni biraz kalın görebilirsiniz. Çünkü üzerimde 15 kat var. Hayır yani ben de iri bir insanım ama bu kadar da kalın değilim. Şimdi sisten gel diyor, çekeyim diyor. Silüetim geliyor böyle bir şey. Hani <laughs> anladın mı? Böyle bir belden oturtmalı bir trench coat bir şey giymek lazım. Ona da prodüksiyonumuz yetmedi biliyor musunuz? Katıl butonuna basarak. <laughs> Yok, daha katıl butonumuz yok. Su var. Birikinti var. Basmayın. Evet, geçtiniz. Şey var, abonelik yapın. Abone olma tuşuna basabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Bunlar hep bedava şeyler. Karşıda at var arkadaşlar. Atı çekebilir misin? Karşıda bir at mı inek mi bir şey görüyorum.
At mı? İnek o be. Acaba görünüyor mu? Dağı çekiyor, taşı çekiyor. <laughs> Çocuk görmüyor ki nereye çektiğini.
Merhaba. Merhaba güzel inekler. Gelme. Bu geliyor.
<laughs> Korktun mu?
Evet. Bir şey yapar mı?
Yapmaz. Yapmaz değil mi? <laughs>
Gelme çocuğum. Merak etme. Sana bir şey ya.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu inekler bir şey yapmıyormuş.
Sevmeyeceğim mi hayvanı?
Yapmıyormuş diyorlar.
Korkma ya.
Korkuyorum.
Dokunsana bir başına.
Görmedikleri için merak etmiş.
Dokunayım mı başına?
Dokun. Korkma. Oy. Bir. Sen.
Çok iyi yemişler. Gelme.
Ağzımın içi. <laughs> Yamış. İlgisini kaybetmesi hemen. Onda da şey varmış. Dikkat dağınık.
Görüyor musun?
Ben görmedim.
Bak şurada.
Heh, duruyor. Sap sağ sincap. Kuyruğunun kocaman nefesi. Kendinden büyük bir.